Herkese selamlar. Bugün toplamda dört tane maçım var. Tek video ile geçiyorum. Dün iyi geçmedi. altı maçın sadece ikisini yakalayabildik. Yani bu tarz liglerde bu tarz şeyler normal. Şimdi dört tane maçı bu videoda vereceğim. Katıl özel videolar yarından itibaren devam edecek. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak isteyen varsa yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilir. dört tane takiplik maç aldım. Öyle çok üstünde durulacak maçlar değil ama hızlıca üstünden geçiyorum. Celta Vigo Lugo maçı var. Celta Vigo ikinci takım. Düşme hattında ve aynı puana sahip olan iki takımın maçı. Celta son sekiz haftada sadece bir kez kazandı. Burada galibiyete daha çok ihtiyacı olan taraf, oranlar açısından da favori gösterilen taraf Celta olsa da Lugo geçen haftaki galibiyet sonrası buraya moralli geliyor. Celta'nın son beş maçında en az iki gol oldu. Lugo'nun son dokuz maçında en az iki gol oldu. Hatta Lugo'nun son dokuz maçının sekiz tanesi iki buçuk üst bitmiş. Yani burada risk isteyen iki buçuk üst de alabilir. Ben buraya bir buçuk üst geçtim. Bir iki tane düşük oran, yanına da bir tane normal oran koydum. Takiplik bir dörtlü yaptım. Aldovisi Gimnasia maçı var. Burada bir buçuk üst oranı çok yüksek. Yani burada direkt oranlar altı yönlendiriyor. Fakat ben oranlara göre bahis almıyorum. Aldovisi çok kötü başladığı sezonda ilk kez geçen hafta deplasmanda kazandı. Moral buldu. Gimnasia takımı daha kontrollü. Yani bir tane atayım, üstüne yatayım ya da berabere kalayım. O tarz bir futbol mantığıyla oynayan bir takım kaybet-, kaybetmemek üzerine oynuyorlar. Burada kağıt üstünde bakarsan aslında maçın kitlenme ihtimali var. Oranlar da onu gösteriyor ama Aldovisi takımının bu sezon oynadığı maçlarda gol ortalaması iki nokta sekiz. Burada sadece iki gole çok yüksek oran açılmış. bir buçuk üst aldım. Pontavedra Numancia maçı var. Zirvedeki iki takım maçı İspanya Alt Ligi'nden. Bu tarz liglerde maçların kısır geçmesinin sebebi daha önce de söyledim. Orta ve alt sıralardaki takımların kalitesizliğinden, yetersizliğinden dolayı oluyor. Burada zirvedeki iki takım maç oynadığı için ben en az iki gol olur diyorum. bir buçuk üst aldım. Son olarak çok da girmek istemediğim bir lig Kadınlar Şampiyonlar Ligi. Dün üstüne, yani bilerek almadım. İkisi de iki sıfır bitti. Üst bitmedi. Gerçi bizim aldığımız maçlar da ters bitti de. Bugün Manchester City Chelsea maçına iki buçuk üst aldım. Çünkü fikstür dar. Buraya götürdü fikstür beni finalde, öyle söyleyeyim. En azından bir yerden ufak da olsa bir oran almamız lazım. Kadınlar Şampiyonlar Ligi çeyrek final eşleşmesinin ilk maçı Chelsea grupta oynadığı tüm maçları kazandı ve kendi liginde de zaten lider. City de iyi bir grup aşaması geçirdi. Şimdi burada galibiyete yakın taraf Chelsea gibi gözüküyor ama bu erkek futbolu kadın futbolu arasında biraz farklılıklar var. İzleyenler ne demek istediğimi anlar. Bir de burada ikinci maç da olacak. Hani burada City maçı kazanamaz diye bir kural yok. Zaten City burada kazanamazsa Chelsea eleme şansı da çok düşük. O yüzden ben iki buçuk üst geçtim burayı.
Yani City kazanamazsa niye iki buçuk üst geçtin? En azından City'de bir gol atar diyorum burada. Özetle dört tane maçım var. Celta Vigo Lugo maçı toplam bir buçuk üst. Aldovisi Gimnasia maçı toplam bir buçuk üst. Pontevedra Numancia maçı toplam bir buçuk üst. Son olarak Manchester City Chelsea maçına da toplam gol iki buçuk üst aldım. Çok yüklenilecek maçlar değil. Takiplik böyle bir kombin yaptım. Yarın katıl özel videolar devam edecek. Açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. WhatsApp'a gelmek isteyen varsa canlıyı her zaman deniyorum. Özellikle akşam iyi maçlarda. Fena da gitmiyor aslında. Dün de bayağı iyi gidiyorduk. Sonda bir maçı, o Scunthorpe maçının bir buçuk üstünü alamadığımız için finali yapamadık ama genel olarak yüzdeli gidiyoruz. Oraya da gelmek isteyen varsa açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilir. Yarın görüşmek üzere.